İstanbul Büyükşehir Belediyesi Başkanı Ekrem Müdafa İmamoğlu, Y S K Başkan ve üyelerine hakaret ettiği gerekçesiyle yargılandığı davada iki yıl yedi ay on beş gün hapis cezasına çarptırıldı. Karar İstinaf Mahkemesi tarafından onanırsa geçerli olacak. Bugün verilen karar sonrası İmamoğlu cezaevine girmeyecek. Belediye başkanı olarak görevine de devam edecek. İmamoğlu kararın ardından yaptığı ilk açıklamada halkın verdiği yetkiyi öyle bir avuç insan alamaz. Mücadelemiz daha güçlü başlıyor Allah'ın izniyle dedi. Konuşmasının devamında bizim ideallerimiz var, bizim iki bin yirmi üç ideallerimiz var. Hep birlikte omuz omuza gece gündüz çalışacağız. iki bin yirmi üç yılında seçimlerde bu ülkenin üstüne çökmeye çalışan zihniyeti hep birlikte göndereceğiz. İstanbul'da başardık, Türkiye'de başaracağız. Size net olarak söyleyeyim. Aradan üç buçuk sene geçmiş olabilir ama benim hala gençliğim var, hala umudumuz yüksek sözleriyle dikkat çeken bir açıklama yaptı. İmamoğlu'nun altılı masanın adaylığına gönderme yaptığı yorumları geldi. Öte yandan Abdullah Gül'den de Twitter üzerinden bir değerlendirme geldi. Yazısında şu sözlere yer verdi. Yapılan büyük bir haksızlıktır. Millet iradesi her şeyin üstündedir. Üst mahkemelerin bu yanlışı düzelteceklerine inanıyorum dedi. Mahkeme kararının verilmesi beklenirken halkı Saraçhane'deki İ B B binası önüne çağıran Ekrem İmamoğlu'na destek İYİ Parti Genel Başkanı Meral Akşener'den de geldi. Akşener Ankara'dan yola çıkarak İstanbul'a geldi. Soluğu İ B B binasında alan Akşener ve İmamoğlu tam bir araya geldikleri sırada mahkeme kararını açıkladı. Akşener'in Ekrem İmamoğlu ile görüşmesi devam ederken Twitter hesabından bir paylaşım yapıldı. İ B B Başkanı ve Akşener'in konuşurken çekilen fotoğrafları kul kurar kader gülermiş notuyla paylaşıldı. Evet dostlar, Meral Akşener'in bu mesajı zaten alenen Ekrem İmamoğlu'nu Cumhurbaşkanı adayı olarak göstermesi anlamına geliyor. Peki Ekrem İmamoğlu gerçekte kimdir? Ekrem İmamoğlu'nun kendi köylüsü anlatıyor. İşte köylüsünün ağzından Ekrem Müdafa İmamoğlu. Ekrem Müdafa İmamoğlu ile aynı ilçedeyiz. Kadir Mısıroğlu gibi aslen Akçaabatlıyız. Bizim yöre mümini müsterihtir. Açık sözlüdür. Kimsenin makamına, mevkisine boyun eğmez. Doğru ise doğru, yanlış ise yanlış der, net tavırlıdır. Safını açıkça belli eder ama bu İmamoğlu çok farklı. Ekrem, müminler vurgumuzu dikkate alsın. Ekrem İmamoğlu müdafaa olan soyadını bile gerçeklerden kaçırmak için oylar gibi kaydırmış ve saklamıştır. Bir saklama, gizleme ve kamuflaj meselesi. Acaba neden? Ekrem Müdafa İmamoğlu iki bin on altıda Yunanistan ziyaretinde ana dili gibi Pontiaka, Yunan Rumcası konuşur. Bir tercümana gerek duymadan ikili görüşmeleri tek başına yapar.
Makarios'un heykelini dikmesi boşuna değildir. Kimsenin dikkatini çekmez bu durum. Sözde ana dili Rumca olmayan biri Rumcayı en gramatik biçimde nasıl ve kimden öğrenir? Şükrü Saraçoğlu da Fenerbahçe kulübünü kuran Ermeni asıllı bir Akçaabatlıdır. F B amblemine yerleştirdiği Nemrut'un çiçeğinin altına Ermenistan bayrağının renklerini ekler ve Fener Rum Patrikhanesi'nin isteğiyle başta Fener Rum Kulübü olarak kurulur. Bugünkü F B mağazaları Fenerium bu ismin yutturmasyon formülüdür. Saraçoğlu'nun nasıl bir Allahsız kitapsız olduğunu yazmaya, söylemeye ne hacet? Kemal Kılıçdaroğlu Dersim katliamından sonra orada öldürülenlerin yerlerine bedavadan çökmüş. Aslı Ermeni olan bir ailenin çocuğu olarak dünyaya gelir. Dersim'in çoğu böyledir ve bizler bunlar kendi halkını katleden Mustafa Kemal'i neden seviyorlar diye sorgularız. Oysa durum hiç de bizim bildiğimiz gibi değildir. Orada gerçek Dersimler katledilmiştir ve öldürülenlerin rolüyle beraber sözde hak arama isteği de bu hainlere kalmıştır. Soyadı kanunu ile at izi it izine karıştırılmıştır. Mustafa Kemal bunlar için bir veli nimettir. Öldürülen Dersimli veya Diyarbakırlı bazı teröristlerin sünnetsiz ve haç kolyeli çıkması asla tesadüf değildir. Bazı Trabzonlu sanatçıların teröristlere sahip çıkması da siyasi değil, dini ve ırkidir. Bunların ortak düşmanları Müslümanlardır. Köken olarak bu azınlıklar Türkiye genelinde birbirlerini tanımak için tespit edemediğimiz özel bir şifre işareti kullanırlar. Bu işareti sadece kendileri bildiği için o işareti yaptıklarında biz anlamıyoruz. Onlar anlıyor ve aralarında bağ kuruyorlar. Oysa yaşamlar aynen bizim gibidir. Pirincin içindeki beyaz taş misali bunlar da bizim içimize girmişlerdir. Camiye gider, Kur'an okurlar, aynı Ekrem gibi. Osmanoğlu, Hacıoğlu, İmamoğlu, İslamoğlu soyadları. Bunlar için cazip, bizim için ise zeytinyağlı dolma misali birer yemdir. Aynı Osmanlı Bankası gibi. Yahudiler gibi zamana dayalı büyük bir planın taban insanlarını oluşturmak için duymaksızın çalışırlar. Spor kulüplerinde, sanatçılıkta veya edebiyatta isim reklamı yapmak ilk görevleridir. Nerede olursa olsun birbirlerini bulur, yükselmek için dayanışma içinde olurlar. Bunlar genelde zengin ailelerdir. Ekrem'in de babasının zenginliği çalışma ile elde edilmemiştir. Kılıçdaroğlu'nun koltuğunu Türk asıllı Muharrem İnce sallayınca üst akıl ikinci alternatifi bulmakta zorluk çekmedi. Ellerinde daha genç ve dinamik, kendini iyi kamufle etmiş bir Asara militanı var iken ve imamın da oğlu makarası yeni üretim iken Muharrem de kim? Fethullah Gülen de belgeli bir Ermenidir. Görevlerinden biri de ırktaşlarını bulup kullanmaktır.
Ekrem de onun öğrencisi ve iyi bir militanıdır. Ekrem müdafaa belediye başkanlığına oynamıyor. Olsa da olmasa da yol ona açık. Belediye kozunu bir üst oyunculuğa çıkmak için oynuyor. Terör örgütü ile sıkı fıkı olmaları da siyaseten değil kardeşlikten geliyor. Hesapları sadece bugüne ait değil. Bu coğrafya medeniyetler mezarlığı. Onlar ile paylaştığımız bir mezarlıktır Anadolu. Birimizin zikrinde, fikrinde İslam ve bize verilen İslami misyon. Diğerimizin koynunda haç, fikrinde öç, kalbinde düşmanlık ve hainlik var. Anadolu. Olimpos ve Hira dağlılarının ülkesi. Bitmeyen bir savaşın hikayesi. Evet, Emrullah Alsen. Evet dostlar, Ekrem İmamoğlu'nun gerçekte kim olduğunu size söylemiş oldum. Kendi köylüsü anlatıyor. Lütfen videoyu paylaşalım. Anlaşılan Ekrem İmamoğlu Altılı Masa'nın Cumhurbaşkanı adayı oluyor, olacak. Her şey bunu gösteriyor. Şimdi lütfen bu videoyu paylaşalım ki herkes gerçekten Ekrem İmamoğlu'nun kim olduğunu, kim tarafından gönderildiğini ve soyadının aslında müdafaa olduğunu, İmamoğlu soyadını Müslümanları kandırmak için konulduğunu herkes duysun, öğrensin. Evet dostlar, hepiniz Allah'a emanet olun. Videonun altına nokta da olsa mutlaka yorum yapmayı ve videoyu beğenip paylaşmayı unutmayalım. Hepiniz Allah'a emanet.